Okulumuz hasar gördü ve yin, e, şey yeniden yap, yaptılar. De şey dedi, inşallah pazartesi günü okul açılacak ve çok mutluyuz.
Peki okulu beğendin mi? Yani okulumuzu gezdin mi?
Evet, çok, çok güzel. E, içi de çok güzel, dışı da çok güzel.
Okulumuz daha önce hasar gördüğü için çocuklarımız rahat okula gidip gelemiyordu. Ama şimdiki okulumuz Allah razı olsun Büyükşehir'den okulumuzu yaptı devlet. Şimdi hem içi de hem dışı da çok süper olmuş. İnşallah gelecek için çok hayırlı bir okul olur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Okulumuz e, iki bin yirmi bir yılında başladı. Öncelikle Van Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkürlerimizi e, köy halkı adına iletmek istiyorum. E, iki bin yirmi bir yılında e, Sayın e, Valimizin önceliğinde e, bizim bir talebimiz oldu. E, sağ olsun e, Büyükşehir e, Fen İşleri Daire Başkanlığı bu e, yapıyı üstlenerek e, bize çok güzel bir okul yaptılar. E, gerek e, alt yapısıyla üst yapısıyla depreme dayanıklılık bakımından e, çok güzel bir okul e, bizim köyümüze sundular. Biz de köy e, Ortayazı halkı adına, köy adına e, Sayın Valimize e, ve Büyükşehir'e e, sonra bütün personellerine ve Fen İşleri Daire Başkanlığı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Okulumuzu nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Diğer okul çok güzel değil ama bu okul çok güzel. Onu çok için onu çok beğendim. Yaparken yardım da ettim işçilerle. Evet.
Yani neler?
Babam yardım ediyordu. Taktılar ellerine verin çiviler.
E, sen ne tür yardımlarda bulundun?
Böyle çiviler çıkartıyorlardı, bana veriyorlardı. Ben kaldırıyordum. Çivi istiyorlardı. Tahta istiyorlardı.
Yani sen, senin de okulda bir emeğin.
Testere. Beş. Evet.